Sonuna kadar önünüzde açılabiliyor.
Tabii canım.
Eğer insan hayatına bunları yerleştirirse,
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha. Bunu sana ellerimle getireceğim. Senin için her türlü fedakarlığı yaparım ben.
bu mani.
Gel seninle bira içelim.
Abi çok isterim de bizim müdür bana kızar. Olmaz.
Lan yedirtme lan bana müdürünü. Bana müdürünü yedirtme burada. Agresifim, kompleksliyim. Müdürüne çıtır çıtır yerim. Ne var lan? Ne gülüyorsunuz lan? Ne var, komik mi? Aerobik kıyafeti komik mi bu?
Ay imdat! Üzerimde kıllı bir hayvan. Ay ölüyorum. Nefes alın.